Herkese merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Talking Tom Gold Run oynuyoruz. Bir dakika, kasayı açacağım. Siz de oynamak istiyorsunuz, abone olup like atın. Ve dileğiniz gerçek gerçeğe dönsün. Görevim neymiş? Zaten görevim var. Üstüne neyse boş ver. Ya. Bakın dostlarım, bizim Allah, ne yaptım ben? Yanlışlıkla, yanlışlıkla oldu dostlarım. O neydi? Aa, orada. Hadi başlayalım. Kaçma, gel. Ya. Kapının oraya çarptım. Dostlarım, benim karakterim farklı olduğu için ücretsiz alabiliyorum. Ya of. İlk başta şey yaptım ama olsun. Hadi başlayalım. İlk başta çarptım ama olsun. Bu birazcık zor olacak. İki dinamit aldık. Ne farklı bir kask ya. O Acaba ne olacak? Boss'la mı yüzleşeceğiz ya da o tapınaktan hırsızı mı yakalayacağız? Be, Tom'un ismini söylemeyi unuttum. Hiper Tom ismi. Bakın zaten robot gibi anlarsınız. Bura nere? Bir dakika gireyim.
Oo, çok garip bir yer. Baksanız her yer sahil. Şuraya gideceğim. Allah çarptım. Oyunum kasıyor ama sizin için yapıyorum bunu. Allah umarım bir şey olmaz. Oh, hava bir yere geldik. İlk kez havada uçuyorum. Kask aldım. Oley. Uy, çok iyi. O, ne oldu? Bir dakika. Oley, uçur. Uçur abim bize. Birazcık zor ama olsun. Oley. Cumhurlops. Ne zaman bitecek bu? Aa, görevimizi de ya tamamladık. Başıma bir şey gelmez. Çok fazla param, altınımız var. Sahilli bir yere geldik yine. Allah yine çarptım.
Ya yine mi ya? Ama çok fazla. De, boş verin. Hmm, şimdi ne yapacağız? Ee, yok bir şey, bundan istemiyorum. Bu ne? Aa, uçak süresi. Bu da tamir şeyleri. Tamam dostlarım, bu videodan bu kadarlık olsun. Ee, birazcık kısa sürdü ama boş verin. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.